Herkese yine yeniden merhabalar. Bugün yine bir video çektik. Hatta video klip çektik. Merve'nin ta böyle yıllar önce böyle rap'in ünlü olduğu zamanlar bir okuduğu rap müzik vardı. Buna ben de okuma yaptım üstüne. Böyle esprisine gelişti her şey. Böyle ona bir de klip çektik. Her şey espri amaçlıdır. Yani kesinlikle bizi ciddiye almayın. Çünkü öyle biri birazdan izleyeceğiniz gibi birileri değiliz. Kesinlikle değiliz. Şarkının ruhuna büründük. Sanat. Neyse. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Biz okuyoruz. Yorum yapabildiklerimize yorum yapıyoruz. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda yine görüşürüz. İyi seyirler.
Miss Kanayan Gül ft MC Hemoroid Kayseri. Yeah. Sene 2016. Ben yoluma bakarım bu saatten sonra. Hiç gözümü kırpmam, sıkarım kurşunu da. Hani bana diyordun ya sen bir tanem, ellere gittin daha da sevmem. Kararımı verdim, vazgeçtim ben. İstemem seni, geri gelmesen. Bu yola girmeden önce yemin ettim, son nefesime kadar savaşacağım dedim. Tek bu yürek derim, zaferi severim. Bileğimi bükecek adamı beklerim. Kimse sormasın niye bugün böylesin, bugün de böyle olsun dedim geçtim. Aşkın ızdırabında yanan da bendim. Bu dumanı var ya YouTube'da geçerim. Sen beni terk ettin, acımasızca beni bitirendin.
Senden bana kalan o resmini de yakacağım aşkım, beni affeyle. O resmin bile çektirir bana acı çile. Bir gün içinde gülemez miyim be? Ben istemiyor muydum seninle olmayı? Elbette ki tek düşüncem, tek hayalim sendin. Sen de beni yarı yolda bırakıverdin. Gayri dilimde ismin zalimdir sevgilim. Hani senle ben hayaller kurmuştuk ya. Hani senle ben mutlu bir yuva. Ne oldu zalim, doldu mu yerin? Ne oldu hain, ellerde elin? Ben çektim şimdi sıra sende güzelim. Mutlu bir gün göstermedin, beni incittin. Tek bir sözünde bile gözlerimi güldürmedin. İnşallah sen ömrünce gülesin.
Yeah!
Sormayın be kardeşim, çilekeşin tekiyim. Acılarım büyük benim, üstüme düşmeyin. Küsmüşüm be kendime, deli dolu biriydim. Sevgim sana ağır geldi, kaldırmadı gönlün senin. Daha da ne olsun, deli gibi sevdim. Canıma tak etti, intihar bile ettim. Hiç kimseden korkmadım, korkmam da asla. Sevdiğim için girerim her mevzuya. Çıkartırım emaneti, bozarım kerevizi. Sonrasını düşünmem, sevdiğim içindi. Sessiz adam oynadı, bu parçada yıktı. Yer yerinden oynadı, bu parçada patladı. Kimse sormasın abi, yazdıklarım fenaydı. Şimdiye kadar yazdıklarım onun yaptığıydı.